Biraz önce burada yaşamın içinde kendi sesimi buldum. Yaşamın içi dışı benim içimdeydi o anda. Fark ettim. Ve şunlar geldi. Taşınan yaşam. Bugün çarpık öğrendiklerimizi düzeltme günü. Taşınan yok bir yaşam. Yaşanan var bir yaşam. Yüklüymüş dediler. Ağırlığı var dediler. Aklımıza kantar ve tonlarca yük geldi. Yaşama ağırlığı olan, yaşam ağırlığı olan bir dirilik ve burada kilonun, tonun, gramın esamesi okunmaz. Başka bir şeydir yaşamın ağırlığı. Ağırlığı diriliğinde, duruşunda sezilir. Sezilir ya. Gerçekten var olan bağırmaz ne olduğunu söylemeye. Bunların hepsini yüreğimiz bilir. Yüreğini bul yerine yüreğini katacağın bir iş bul. Onun işçisi ol dendi. Sanki yürek dışarıda bir işin içindeymiş gibi. Yürek bendedir ve onda bizim, birin, tüm varoluşun gerçek bilgisi vardır. Bağırmayan, sezilen, bilinen.
Harika.
Teşekkür ederim.